Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oluyor lan? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet. Ben biraz bu modda geliştim. Evet, kesinlikle biraz demir golem kestim burada. Köydeyim. Evet. Neyse, haydi biz başlayalım. Neyse. Hadi. bir, iki, üç başladık. Şu an buraya ev yapacağım.
Ben yumurta kaynatacağım ama kaynatacak bir şey bulmadım.
Şuradan şöyle. Tamamdır. İnşallah. Yeter. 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 Tamam, ben bir altmış dörtlük harcadım herhalde buraya. Nerede lan bu? Hah. Evet. Kız taş kazma olduğu için sizi videoyu durduracağım ve geri geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sürü biraz zaman geçti. Bir sürü kırık taş topladım. Bir de elmas buldum. Elmas kılıç yaptım. Erkek kılıcım da burada. Evet. Hadi başlayalım. Bir de eşyalarımı yeniledim biraz. Şimdi şu an şöyle çıkalım bakalım. Buraya şimdi bir gölgelik yapalım. Şurayı birleştirelim. Şöyle bir şey. Merak etmeyin, buraları meşale de ekleyeceğim. Neyse. Bir de birçok bir, bir sürü oyunda hile kullanmışımdır. Taş kazdım. Bu ne lan? Hile yapmıyorum arkadaşlar. Da aslında hile yap.
Bir dakika lan. Buna hile aktif etmek lazım. Silah modu açmıştım.
Geçen gün dedi işte eve gidiyorum. Ercan abi yemek yapıyor. Evin işleri görüyor. Çamaşırı, bulaşığı, cam silmesi, yer süpürmesi her şey Ercan abi. Nazan Hanım sadece oturuyor. Benim kocam benim yapar.
Oha!
<laughs> Aynen böyle. Nazan Hanım öyle diyor. Serdar diyor ki valla ben evde kendim öyle ben ev, eve, bak, eve bakmıyorum diyor. Kocayı nerede göreyim diyor. Koca gündüz burada çalışıyor, gece yolda diyor. Kocamla alakam yok diyor.
Ben trolleniyor muyum lan?
Yazık o da şeydir, evcimen Nazlı ablam.
Neyse.
Çalışmasına rağmen yemeğini yapar. Ay, evde
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
asla bir gün bırakmaz. Lan diyor benim kocam
Yanımda hiç kimse yok da.
asla evet çok. Vallahi dedim ben asla şey, Esra dedim benim kocam bulaşık makinesinde bardakları taşır böyle öyle koyar.
Nane yiyelim.
Daha bulaşık makinesinde nasıl taşıyan şeyini bile bilmiyor dedim. Peki mutfağa girsin dedim. Kocaları konuşuyor.
Alıştırmıyorlar işte kızım.
Ha, ama kızıyorlar. Niye alıştırmıyorsunuz kocalarınızı? Senin baban da öyle, sen de öylesin, sen de öylesin.
Bir de çalışan silahlar bunlar.
Kendinize iyi bakın, onlar size bakıyor. Nazan'ın bize şey gülüyor. Biz de Nazan'ı da dedik. Senin kocanın yaptıkları iyi mi?
Ha, doğru değil.
Millete dedim, madara oldun dedim, şey yapıyorsun dedim.
Aynen.
E kocanı dedim.
Aynen.
İyi mi dedim. Adam dedim ya filan dedim. Hadi kolay dedim. Çamaşırları niye koca asıyor dedim. Niye koca topluyor çamaşırları?
Hayır sen neredesin?
Oturuyor. Ercan'cağızım hadi bir yumurta kır da beraber kahvaltı yapalım. <laughs> Aynen böyle.
Ve hemen şey, mimikler bile yapıyorlar.
Çok sinir oluyorum çünkü. Ey Ercan çayı koya. Bu arada Nazan'ın yatakta he, kendi kakamıyor. O kadar çok zor ayılıyor ki yataktan çıkamıyor. Ercan kahvaltı yapınca hayatım kahvaltı hazır der Ercan abi. Nazan'ım kalkar gider yer. Ercan'ım şey e, haplamı da getiriver de içelim iyi. Ercan haplasını getiriyor haplar içilir. Ercan seviyor.
Çok seviyor Nazım
Ercan sofrayı toplar. Ercan'cağızım kahvaltıdan sonra şöyle bir kahve içelim hadi kahve yap gel dedi. Ercan kalkar bir de kahve pişirir. <laughs> Ercan ayağında yedi yirmi dört döner. Ona rağmen hala anasını görümceni, kardeşlerini, anasını eve sokmaz biliyor musun?
Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şuradan şöyle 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 akıyorlar.
Yılda bir defa gelir. Şöyle yiyorsun Nazan'ım sinirden.
Ercan'ınki fazla.
Ha, çok fazla.
Ercan'ınki fazla. Ha benim oğlum çok eksisi var ama.
Çok fazla anne.
Ercan'ınki de çok fazla.
Ya Iraz'ın burada hiç oturumu kalkar da Ercan kahvaltıyı, yemeği, çayı, kahveyi hazır tamam ya.
Ben artık game mode yapacağım ya.
Aa, çocuk çocuk da yok.
Çoluk çocuk da yok. Eras'ın bir de şey ama Ercan bir de hani kolay bir iş değil.
Ben biraz game mode evimi yapıp geliyorum.
Sabahtan akşama
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya ben biraz yolda yolculuk yapacağım da internet falan gidebilir, kesilebilir. Hiçbir şey olmaz. Ben yine de videoyu açık tutacağım. Yani köy, köy evlerinden bir, yani başka bir zaman bir şeyler almıştım. Onları koyayım. Bunu da fırıncıdan, ne fırıncısı ya, demirci.
Hadi Karam yürü yukarı gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, birazcık takıldım. Neyse, şuralarda çalışma masası bir taneymiş. Neyse, yaparız. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptık çalışma masasını. Aa, iki tane daha yapmam lazım. Ben az önce de çalışma masası yerine çubuk mu yaptım? Neyse, şuradan çalarız. Uf. Tamamdır. Oh. Şimdi dom dom. Evet, evimiz çok güzel oluyor. Şunu da ortalarına koyalım. Neyse, bunu koymayalım. Şimdi çit döşeyelim şuraları da. Belki güzel olur. İlk defa böyle bir ev yapıyorum.
Evet. Şöyle çit kapısını koyalım.
Kızım. Canım. Bir tane.
Evet, penceremiz çok güzel oldu.
Güzelim.
Daha çok açık ya.
Çok güzelsin. Çok çok minnoşsun.
Bir dakika lan.
Çok kibarsın.
Arkadaşlar çit kapısı nasıl yapılıyor?
Yerim topuzu.
Bir söyler misiniz yorumlarda? Şuradan bakayım. Ha şuradan. <laughs> Benim kafa gitmiş ya. Çit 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 çit.
Ne yapayım?
Şimdi çit kapısı
Çok bal. Tamam.
yapamıyoruz.
Döküşün nefesini.
Allah Allah.
Cübüşün cübüşün cübüşün. Cübüş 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 cübüş.
Bir setimizi maxlayalım diyecektim. Hmm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten artık bir sürü demirimiz olacak. Ben tam modunu da aktif etmiştim, ondan da olabilir. Evet arkadaşlar. Devam. Bunu da buradan alıvereceğim. Ne olacak sence? Çoğu şeyimi ben buradan alacağım. İki üç tane silahım olsun. Tamamdır ya, iyi. Ama bu onun neresi değil miydi ya?
<laughs> Arkadaşlar beleş silah. Hmm, silah da güzelmiş. Tamam arkadaşlar, ben bir envanter düzeni yapayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Çok zaman geçti. Bu, bu gerçek ama. <laughs> Envanter böyle. Sandıklar falan koydum işte. O kadar. Hmm. Ne koysam başka sandığa lan? Şunu koyayım mesela. Kılıç gereksiz. Taş gerekli olur. Olur gerekli. Şöyle bir <laughs> envanter çok güzel oldu. Tamamdır. Neden çit kapısı istemiştim söyleyeyim bakın. Bakın. Şuradan şey geçmez diye. Kesin. Bakın geçmiyor. Evet, şuradan ok falan geçmez ya. İşte diyelim ki benim okum var, tamam mı? Şuraya açtım. Bak. Attım kapattım. Attım kapattım. Attım attım. Bir de iki tane var. O yüzden mük mük. <laughs> Çok iyi ya. Neyse. Hadi. Ben şimdi çiçek toplayacağım şu güllerden. Ya toplamayacağım ya. Balu. Neyse gelmiş artık. Bir de şu kaplardan lazım bana. Bu kaplar nasıl yapılıyor bilen var mı? Neyse ya, ben buradan kazarım kazarım kazarım. Gül neden alıyorum söyleyeyim mi? Yok. Oha lan çüş. İneği çıkarttım lan ben. Tek de kestim. Neyse hadi. Oha. Ben bir canavar olduğum için bunlardan toplayacağım biraz da. Canavarı. Canavar bilenler like at.
Uy, az kaldı düşüyordu. Hoppacık. Canavar. Bal kabaklarını alalım. Lan. Bu arada bu mod için çok uğraştı. Anında kazıldı lan. Bak bak. Anında. Bu modda birazcık sıkıntı var. Neden söyleyeyim mi? Ben tam modu aktif ya. Anında karşımıza çok kötü bir canavar çıkabilir mesela. Hatta trollene, trollenebiliyoruz. Mesela trollenebiliyor. Yani şu anda trolleniyor olabilirim ben. Çünkü mod yani kim lan beni trolleyen hiç kimse olmuyor ki zaten. Çünkü benim videolarımı hiç kimse beğenmiyor ki. Ve beni hiç kimse beğenmiyor, sevmiyor. Ha. Neyse. <laughs> O ne lan? Arkadaşlar şurada bir şey mi var lan? Tam şurada işaretlediğim yerde sarıyla da göstereyim. Bakın tam tamına şuradaki kulede. Orada bir şey var. Korkan çocuğu olmaz. Vaça! Göstereyim ben size. Tamamdır, bakın. Tam şuradaki kulede. Göz gördüm. Herobrine mi var lan burada? Ben onu nasıl tek attım?
A, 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 arkadaşlar. Ben korkmaya başladım. Bakın. Şurada bir şey mi var lan? Bakın. İnek kayboldu. Tam temel inek. Bir dakika. Lan bu silgili değil miydi lan? Ah, siliyor. İdare ediyoruz işte. Şöyle yapalım. Şimdi basalım. Bakın. Tam inek şurada kayboldu. İnek şuradaydı. Uzaklaştı, ta şuralara kayboldu. İnek tavuk oldu lan. Kardeş çık bakayım. Yarabbi şükür. Boş verme şarjı da. Bir dakika lan. Bu böyle değildi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika lan. Ben bö, bö, ben böyle bir dünya ben böyle bir dünyalar açmadım ki. Şu dünyalar şunu ben şu dünyayı açmadım. Şu, şu dünyaları ben açmadım. Başka dünyam yoktu benim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Çok korkunç bir olay oldu. Bay bay.